Son zamanlarda toplumu çok rahatsız eden, çünkü insanlar yani bir denize var, denize girebiliyorlar işte bir rahatlamak için bu kötü günlerde, ekonomik kriz ve bambaşka olaylar yaşadığımız günlerde. Ee, bir deniz var ama denize bile girerken, çocuklarını denize bile koyarken acaba bu deniz temiz miydi? Acaba bizim de bir şeyler yapmamız, e, topluma bilgi vermemiz e, ve bunu nasıl daha temiz yapacağım hep birlikte bu komitenin düzenli bir şekilde toplanması ve her dönemde yasalar varsa, meclise düşen bir görev varsa bu e, görevi yapalım. E, oluşmayan tüzükler varsa toplantılar diliyorum ben de.
Söz alacağım. Evet, bugün e, Çevre Komitesi'ni toplantıya davet ettik. Birçok davetlimiz vardı. Çok değerli görüşler ortaya çıktı. Ülkemizde adeta alarm veren bir çevre sorunu vardır. Denizlerimizde de vardır. Karasal yapıda da sorunlar vardır. Belediyelerin bulunduğu durumda birçok sıkıntılar vardır. Tüzüklerde değişiklik yapılması gerekir. Bazı yasalarda değişiklik yapılması gerekmektedir ve bazı yeni yasaların da çıkarılması gerektiği noktasında bir e, görüşler ortaya konmuştur. E, Dolayısıyla bu çevre komitesinin toplantıları yine devam edecektir. E, Özellikle deniz suyunun kirlenmesi ve deniz suyunun karasal yapı içerisinde e, toprak altında diğer sulara karışması ve suların bozulması ve artık suyun aynı şekilde yeraltı sularına bulaşması ve meydana gelen kirlilikler ve denizlerimizdeki işte balık ölümleri ve denizlerdeki diğer kirli yapılanma ciddi bir şekilde bugün burada konuşulmuş, sorgulanmış ve neler yapılacağı hususunda ifadeler ortaya konmuştur. Bu komite toplantısı yine devam edecektir. Çok verimli olduğuna inanıyorum. Katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu komiteye katılan tabii ki komite üyemiz Sayın Filiz Besim hanımefendiye ve Sayın Yasemin Öztürk hanımefendiye de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Meclis bünyesindeki Çevre Komitesi'nin başkanın çağrısıyla toplanmasını çok önemli buluyorum. İlleki olması gereken, toplanması gereken ve çevre konularının mutlaka meclisin gündeminde olması gereken konulardır. Önemlidir. Özellikle günümüzde şu anda çevrenin, deniz sularının, karasal, karada olan çevre sorunlarının alarm verdiği, yani aslında biz bugün sivil toplum örgütleriyle de birlikte konuştuk konuları, e, bakanlıklardan gelen arkadaşlarımızla da konuştuk.
Evet, çevre siyaset üstü, politika üstü bir konudur ve hepsinin de ortak aslında konusu şu anda çevrenin gerek karada gerek denizde alarm verdiğidir. Bir felakete doğru sürüklendiğimizdir. Başkanın da dediği gibi ciddi yasalar vardır. Bir an önce illeki belediyeler yasası, imar yasası, kıyıların e, denetimi, kıyıların düzenlenmesiyle ilgili ve daha birçok toprağın düzenlenmesi, su yönetimi, bunlarla ilgili illeki meclisin irade koyup bu yasaları öne alması, bu yasaları geçirmesi ve bunun sonucunda da elbette ki yasaların uygulanması, denetlenmesi çok ama çok önemlidir. Planlamadan başlayarak ciddi eksiklerimiz vardır. Artık ülkeyi daha ciddi bir e, planlamanın içine almak zorundayız. Daha ciddi şekilde gelecek nesilleri de e, düşünerek planlamak zorundayız. E, planladıktan sonra iyi yönetmek zorundayız, korumak zorundayız. Biz bu ülkeyi e, atalarımızdan miras aldık ama çocuklarımıza bırakmak için miras aldık. Bunun için hepimize görev düşer. Hepimiz inanıyorum ki e, komitede istek ve irade vardır. Daha düzenli toplanacağız, gündeme getireceğiz. Yasaların güncellenmesiyle ilgili meclis olarak elimizden geleni yapmaya çalışacağız, irade koyacağız. Çok teşekkür ederim. E, umarım ki sürekli olur ve meclis olarak da bu çevre konularına olan duyarlılığımızla ilgili yapmamız gereken sorumlulukları üzerimize, üzerimize alıp yaparız.
Ben aslında komiteye başlarken söyledim. Sayın Başkan'a çok çok teşekkür ediyorum duyarlılığı için. Çünkü daha önceki dönemlerde sürekli çevre komitesinin toplanması gerektiğini, ekonomiden daha önemli olduğunu dile getirdim. Sayın Başkan da bu hassasiyetimi hemen e, önem verdi ve e, çevre komitesini e, topladı. Öncelikle ben e, teşekkür ediyorum. Sayın Filiz Besim'e de teşekkür ediyorum duyarlılığı için. Çünkü çevre her şeyden önemli. Çevre olmazsa sağlık olmaz, çevre olmazsa ekonomi olmaz. Bugün denizlerimiz her geçen gün kirleniyor, toprağımız kirleniyor. Bununla ilgili uzun vadede plan ve programlar yapmamız gerekir. Bu komitenin sonunda ortaya çıktı ki daha uzun soluklu programlar hazırlamamız gerekir. Ciddi bir merkezi kanalizasyon sisteminin kurulması gerekir. Bunun için de tabii ciddi bir para gerekir. Bunları ortaya çıktı. Ve kıyıların korunmasıyla ilgili yasanın bir an önce geçmesi gerekir. Bununla ilgili bir tasarının mecliste olduğunu öğrendik. Bu tasarıyı ivedilikle alacağız ve geçirme yönünde tüm komite üyelerimize beraber öneride bulunacağız. Yine toprağın korunmasıyla ilgili bir tasarı var. Bununla ilgili de Bu komiteyi ivedilikle alıp inşallah komitemizde sonuçlandıracağız. Çünkü gerçekten çevre çok önemli. Bir kez daha bunlar komite üyeleri ve gelen misafirlerimiz tarafından da dile getirildi. Arkası da geleceği söylendi Sayın Başkan tarafından. Çevreyi korumak hepimizin görevi. Bu görevi layıkıyla yapmamız gerekir. Evet, e, çevre kirleniyor ama e, bunun önünü almak da bizim elimizde. Gerekli yasal düzenlemeleri yapmak da bizim elimizde. Bu komitede de çıktı ki ortaya, evet yasalar var ama tüzüklerle desteklenmesi gerekir. Her belediyenin özellikle e, bu kanalizasyon sistemiyle ilgili bir tüzüğünün olması gerektiği ortaya çıktı. E, bunlarla ilgili ciddi bir çalışma yapıp devamında getireceğiz. Ben e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bunun sonucunda da daha e, güzel sonuçlar elde edeceğiz hep birlikte.